Düştü i̇şte. Ne hey ben okan. Hem diyorum tempo, Aprovecha Hem momento y transquila. Emdoğmuş çok iyi. Emdoğmuş çok iyi, emdoğmuş çok iyi. Emdoğmuş çok Bak maç enter tak Gösterim Sen maçı şey. Geç sağa sola sağa sol Oğlum geçsene sağa burada ben varım Hayır. Sen, Sen geç oğlum ters oldu İkinci onu onu hallederiz Şimdi Ya şunu şöyle çekelim Ben şey Sen kimi alıyorsun? Liverpool mu? Liverpool'u alacağım Tamam burada değil Allah Allah söylemesem şey bilecek En başta en başta Oğlum ben takımlara bakıyorum Liverpool'a alıyor. Liverpool mu başka takım mı ne alacağım ona bak yemiyorum. Man Blue alıyorum. Mem Manchester Blue. City. Ya Manchester City alıyor ya. Ya burada Liverpool, Manchester United var. United mi? Ha. Sana bak ne kıyım. Ya. Top duruyoruz. Top duru özden. Ha. Dur bizim. Tuz basar topunu mu alak bunu mu alak? Tuz basar <laughs> Halamayver. Su basat top işte. Aa dur bizim mahalle maçı topunu alalım. Yok ya. Maydın mahalle al. maçı olsun. Spesyal. Stadyum. Bu olsun. Geçen de bunu yapmıştık geçen. Yes. Aynen. Şuradan bir ayarlarını 10 seviye olsun. Tam uzatmalara açık olsun. Hayır, uzatmalar kapalı penaltılara açık olsun. Böyle mi? He. 10. değişikliği 0 olsun. Tamam 10 dakika yapma. 5 dakika mı yapsan? Tamam. Aynen 5, 5 dakika. 5 5 10. 5 5. Aynen. Tamam. Ben 10 0 koyacağım sana. Aynen. Aynen aynen. Aynen yaz aynen. aynen. Kodra oğlum benim o şey git lan. Hazır verme. Hazır verme. Menajere bırak değil. Ben kendim yapacağım. An git. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision, but Orası. Kim? Abi. Ne? Neden? İkinci. Neden? İkinci. Bekle 10 dakika. İkinci. Lan ses veriyorum başım geldi ya. Bizim mahalle maçı topunu yaptık değil mi o? O <laughs> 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 oh, bak be, benim böyle o benim suçum bile daha. Oyun FPS alıyor. Oh, öyle gözüküyor ama normalde kaydı 60 FPS aldığımız için. O, öyle, o yüzden düşüyor. Outlast'tan sonra 1080p kaydetmedik abi. <gülüyor> <gülüyor> abi oğlum ben mi başlıyorum? Oğlum ben klavyeden oynuyorum Benim şeyim var, sen koldan oynuyorsun. Babana söyle bir tane daha kol alsın lan. Bak sana bakıyorum. <laughs> Şey. Aynen ya. Mankon verdi pasını. Ben de alıyorum Siva, Siva lan. Ya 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 ya. Aynen bak. Ya ya senin ne işin var bu abi? Ben de, ben de, ben de hakem çıkın oradan. Uzun koşman hangi tuştu? Hocam, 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 hocam siksinler mi? Hocam topa müdahale. Hocam topa müdahale anahtarı verdi. Kurtarır sarı kart. Bir şey bile 90 metre. Oğlum ben tuşları unuttum lan. Heh, el hızlı koşma. Tamam. Hop kale on kendi kalesine gol atacak bu adam da var ya. Be Açılın diyor. Açıl. Oğlum öyle bir şey yapsan. Hadi döverim seni. Oğlum var. Lan kalecin açılmış. Lan kalecim açılmış. Hangi düştü bunu kapatma? <laughs> lan bunu kapatma hangi tuş? Ne oldu? Olsaydı. Olsaydı. Başka ne yaptı? Lan oğlum bir şey başmadım ki. <laughs> Direkt kendim. Hadi, hadi geç. Başka ya. Ya botlar işte böyle. Şimdi anladın mı? Botlar mı oynuyorsun? Sen yani bir şeyle kalecini açıyorsun. E'ye basıyorsun. Lan oğlum E hızlı koşma. Şunlardan bir şeye basıyorum. Rafael. Açıldı. Taç, taç bende. Şu fey Hocam. Hocam, hocam gideceğiz eve gideceğiz, ya. yani. Hocam eve gideceğiz ya dur. Atar mıyım lan 52 metrede? Aynen. Oy. Ay. Oğlum biraz daha sahipten falsoyu tam şöyle al bak tuz bastı gibi taktı. Dayı ne diyorsun amına koy? Şey der uf topa bak be. Mahalle maçı top. Tabii oğlum. Aslında tuz basa topu sekecektik. Hakemin içinden geçti ben gördün mü? Oğlum bak ama Oğlum ben klavyeden oynuyorum ama benim işim daha zor. Hani ben 10 0 gelsen bile hani, hani kolla. Hani ben sana hani kol verdim ya. Penaltı penaltı olacak. Yapma onu. Orada. Burada atamaz bot bot Hocam şey. Avantaja verdi avantaja verdi Avantaja vermedi görüyoruz bir sakinliğe bakıyoruz Az siktir çıkar Ya bir git ya hız ya oynayamıyorum ben Rafael Neydi bu adamın adı Vidic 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 Oğlum bak benim adamlar güçlü Ağlama yok. Lan benimkiler ne? Seninkiler. Seninkiler bot oğlum. Aynen. Baksana adam takma atıyor hocam. Hocam eve gideceğiz yani Hadi. hocam. Hocam eve gideceğiz ya dur. Ne var ya böyle, böyle? Falan filan deme yani deme. Aynen. Falan filan der. Falan filan der. Falan filan der. Arkadaşlar Sinan Engin hocam dedim. Sinan Engin hocam dedim. Lan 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 ee, kaptın tonlayla... mı onu? Ton Messi Tonlayla görüşmek istiyormuş. Ne yapayım? Lan offside, offside, offside. Offside ah. oğlum, offside. Nasıl lan adam açılıyor tek başına? Verecek offside verecek oğlum geç. Offside var ben ondan bıraktım zaten. Kornere gitti boş yere şimdi. ba ba baba baba. -ba -ba -ba. Lan oğlum benim kaleci açılıyor ya. Sıram benim kanı açılıyor. Nerede? Oğlum şu kaleci hangi tuşla açılıyor ya. Tevz. İki dakika gerçi bu PlayStation 4 kolu değil. Olmaz PlayStation 4 kolunda ben açmayı yapmayı biliyorum da. Klavyeden gitmiş bilmiyorsun. Gessene oğlum bak bir de izliyor ya. Üçgenle açıyorum ben. Üçgen hangi tuş olduğunu bak onun C olması lazım büyük bir ihtimal. Biraz illa şunu yapayım. Dur. Dur. Belki dur yapacağım şimdi. Şu şey ben bir alışmaya çalışıyorum. Abi. Ne zamandır PES oynamıyorum onu. Pro Ovalation Sucker. Çiğ. Lan oğlum nereye atıyorsun? Merdiven uzak oynadı. Oynadı. Abi ya, o. Adam üstüne üstüne gitti. Abi ver o. Şey, Oğlum top bende zannettim ben. Eşti ya. Nasıl? Nasıl? Koş. Koş. Dike ya. Dike ya. Dike ya. Neredeyse digi. bir digi. muster haydi mi? Bir muster olmasa da gene de Dike'ye kurtardı. Muster ama muster ama. Muster her Vur koşuyor onunla koşuyor onunla güzel paslar atabilir adam var mı? Lan oğlum koşuyor onunla diyoruz video atıyor ya Baksana adam yatıyor bak Çok şimdi bak Taça gitti yemek ya, adam Yavuz ne ara taça gittin İçeride koyduk biz bunları Biz içeride koyduk içeride koyduk biz ben... Ne? Lan oğlum ileri atma ileride kim var ya? Bak hemen geri oynuyor. Hocam. Hocam. Hocam eve gideceğiz ya dur. Hocam top bendeyken avantaja verseydin. Çık lan orta açtım yanlışlıkla. Top bir bana gelse bir kovacağım. Ya bot nasıl beni bitiriyor? O bot biri bitirdi ya ya bot biri bitiriyor bak nasıl sıktım sokacağım şimdi ne alakası varsa hocam evet.